Yalan, insanlık tarihinin en eski ve en karmaşık olgularından biridir. Herkesin hayatında en az bir kez karşılaştığı, bazen küçük bazen büyük sonuçlar doğuran bu kavram, hem bireysel hem de toplumsal düzeyde derin etkiler yaratır. Peki, yalan nedir ve neden söylenir? Yalanın tanımı ve türleri. Yalan, gerçeği bilerek ve isteyerek çarpıtma veya saklama eylemidir. Yalanlar, niyetlerine ve sonuçlarına göre farklı türlere ayrılabilir. Beyaz yalanlar, genellikle zararsız ve iyi niyetli olarak kabul edilirken, büyük yalanlar ciddi sonuçlar doğurabilir. Manipülatif yalanlar ise, bir kişinin veya grubun çıkarlarını korumak amacıyla söylenen yalanlardır. Yalanın psikolojik ve sosyal nedenleri. İnsanlar çeşitli nedenlerle yalan söylerler. Korku, utanç, suçluluk, çıkar sağlama veya başkalarını koruma gibi duygusal ve psikolojik motivasyonlar, yalan söylemenin başlıca nedenlerindendir. Sosyal baskılar ve beklentiler de yalan söylemeyi teşvik edebilir. Örneğin, bir iş görüşmesinde daha iyi görünmek için yalan söylemek yaygın bir davranıştır. Yalanın etkileri ve sonuçları. Yalanın etkileri, yalanın türüne ve bağlamına bağlı olarak değişir. Küçük yalanlar genellikle kısa vadeli ve geçici etkiler yaratırken, büyük yalanlar uzun vadeli ve kalıcı hasarlara yol açabilir. Yalan söylemek, güven ilişkilerini zedeler ve toplumsal bağları zayıflatır. Ayrıca, sürekli yalan söyleyen bireyler, zamanla kendi yalanlarına inanma eğilimi gösterebilirler. Hikayelerde yalanın rolü. Edebiyat ve sanat dünyasında yalan, sıkça işlenen bir temadır. Hikayelerde yalan, karakterlerin gelişimini ve olayların akışını etkileyen önemli bir unsurdur. Örneğin, William Shakespeare'in Othello adlı eserinde, Iago'nun yalanları, trajik olayların tetikleyicisi olur. Benzer şekilde, modern edebiyatta da yalan, karakterlerin iç çatışmalarını ve toplumsal eleştirileri yansıtmak için kullanılır.